Merhaba arkadaşlar, yeni videoma daha hoş geldiniz. Burada da sizlerle Google Chrome'a nasıl tema oluşturacağız onu göstereceğim. İsterseniz geçelim. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle Google Chrome'a giriyoruz ve arkadaşlar Chorome temam yazıyoruz. Arkadaşlar buradan e, herhangi bir siteden indirebilirsiniz. Ben hemen tam indirden indireceğim. E, tabi e, buradan Chrome mağazasına yönlendirecek. İndirmeyeceğiz. Evet arkadaşlar, buradan Chrome'a ekle diyoruz. Uygulama ekle diyoruz ve eklenmesini bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar e, birkaç tane oyun indiriyorum. Birkaç tane dedim. İki tane oyun indiriyorum işte. O yüzden bilgisayar şu an yavaş olabilir. Aslında oyun yükledim iki tane. Şimdi gerekli programları yüklüyorum. Video araç gereçlerinde lazım oluyor. Evet. Ekledi arkadaşlar. Şimdi e, uygulamayı başlat diyeceğiz. Ve buradan arkadaşlar tema oluşturmaya başlaya tıklayacağız. Sonra arkadaşlar siz isterseniz resim yüklersiniz, bilgisayarınızda olan bir resmi açarsınız. İsterseniz de web kamerasını kullanır, kullanıp e, resim çekilebilirsiniz. Ben hemen resim yükleye tıklayacağım. Yani mesela bizim kanalın logolarında ne oldu hiç bilmiyorum. Herhangi bir tane resim açalım. Buradan efekt yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan konumunu ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Evet, böyle daha bir hoş görüntü oluyor. Buradan yeni bir resim içe aktara e, tık, tıklarsanız arkadaşlar yeni bir resim açarak onda e, bir ona da bir konum belirleyebilirsiniz. Şimdi ikinci adımla devam edelim. Buradan arkadaşlar e, renk belirleyeceğiz. Şöyle mavi falan sallıyorum şu an, yani öyle güzel olmaya güzel olmasına çalışmıyorum. Siz artık kendinize göre ayarlarsınız.
Bu arada arkadaşlar buradan kendimi şanslı hissediyorum'a tıklarsanız bir e, kendiliğinden bir ayar verir size. Gördüğünüz gibi. E, evet arkadaşlar, sonra e, buradan bir ad veriyoruz temayı. Mesela ne diyelim? Yap diyoruz arkadaşlar ve buradan e, işte oldu yazısını gördünüz. Temamız hazır. Temamı yükle diyerek e, Google e, Chrome'a atayabilirsiniz. Buradan arkadaşlar temamı, e, temayı paylaş derseniz de size bir link verecektir. E, o linkten arkadaşlar işte yeni bilgisayar aldıysanız veya başkalarının temanızı yüklemesini istiyorsanız işte o linki paylaşacaksınız, onlar da yükleyecek. Evet, inmiş program. Neyse şu an e, atlayalım onu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet de güzel oldu. Ee, siz tabi kendinize göre bir resim ayarlarsanız daha da güzel olacaktır eminim. Evet, görüşmek dileğiyle, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.